Bırak giden gitsin. Bir gün karşınıza birisi çıkıyor, kendini size sevdiriyor, kendini size aşık ediyor. Beraber bir şeyler yaşıyorsunuz ve sonra hayatınızdan çıkıp gidiyor. Sizi istemeyen, sizden kopup giden insanın peşinden aylarca, hatta yıllarca o kişinin peşinden koşuyorsunuz ve hatta yasını tutuyorsunuz. Şu an üzgünsen üzülme. Şu videoyu izlerken sadece bir düşün. Sadece bir düşün. Seni istemeyen, senden uzaklaşıp giden insanın şu an geri geldiğini ve tekrar seninle beraber olduğunu düşün. Seni istemeyen bir insanın şu an seninle beraber olması sana yetecek mi? Sana huzur verecek mi? O kişiye sevgiyle bakabilecek misin? Aklı sende olmayanın bedeninin seninle olmasını ister misin? Seni istemediğini bildiğin halde saf ayağına mı yatacaksın? Ayağa kalk ve onun dizlerinin dibine çökecek kadar değersiz değilsin. Ayağa kalk ve seni yerle bir etmesine izin verme. Hatta bir gün dönecek olursa daha uzak bir yere bırak onu. Giden sana ait bir şey değilse kaybettiğin hiçbir şey yok. Mesela ben bir kolumu kaybettim diyelim. Bir bacağımı kaybettim. Böbreğimin birini kaybettim. Gözümün birini kaybettim. Evet, benden bana ait olan bir şey gitti. Bana ait olan bir şeyin gitmesi beni üzer. Ama o giden sana ait bir şey değildi ki. Sana ait olmayan bir şeyin senden gitmesi senin için bir kayıp değil. O sana ait olsaydı zaten gitmezdi. Dünyada dokuz milyar insan var. Milyarlarca hayvan, milyarlarca bitki türü var. Dünya herkesin etrafında eşit dönüyor.
Yani onun etrafında dönmüyor. Onun etrafında üç defa dönmüyor dünya. Yani o sana tur bindirmiyor. Sen ona değer verdiğin sürece o değerli. Sen ona önem verdiğin sürece o önemli. Sana değer vermeyenin değerini azalt. Senin dert ettiğin kadar o bunları dert etmiyor. Sen geçmişe bakıyorsun, işte diyorsun sahilde geziyorduk, el ele tutuşmuştuk, şunu yaşamıştık, şunu yapmıştık. Geçmişi sürekli düşünerek kederleniyorsun, dertleniyorsun. Ama o şu an belki bir yerde ayak ayak üst üste atmış kahkahalar atıyor. Senin dert ettiğin kadar dert etmiyor. Onun için bırak giden gitsin. Tekrar ayağa kalk. Hayatını yoluna koy. Bir gün birisi çıkar ve senin elinden tutar ve sen o giden için teşekkür edersin. Bırak giden gitsin.